Herkese merhabalar. Bu videomda Sistem Savaşları'nın 8. bölümüyle karşınızdayım. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Şurada 4000 abone olmama gerçekten çok az bir sayı kalmış. Bu arada açıklama kısmına da bu MK68'in, TK68'in, LK67'nin bunların hepsinin indirimli linklerini koyacağım. Eğer almak isteyen varsa o linklere tıklayarak indirimli şekilde satın alabilir. Şimdi videomuza geçelim. Gelişiminde benim de katkıda bulunduğum, Türkiye'de üretilen tek PTF Skatez olan Wraith Hoverpads'lere özel %10 indirim kodum olan SWAR10 kodunu sepette uygulamayı unutmayın. Üstelik bu kod Wraith Armor Grip Tape'lerde de geçerli. Siz de mutlaka deneyin. Şimdi Arda'nın sistemi karşımızda arkadaşlar. Arda'nın odasının ışıklandırması gerçekten çok güzel. Böyle tam oyun oynamalık bir ortam olmuş. Ekipmanlara geldiğimizde klavye olarak Game Power Warlock Blue Switch kullanmış. Mouse olarak SteelSeries Rival 3. Kulaklık olarak da SteelSeries Arctis 5 var. Mousepad olarak da 70'e 30 boyutta bir RGB mousepad tercih etmiş. Yani fena değil ekipmanların ama bütçen dahilinde daha iyilerini geçebilirsin. Özellikle klavye konusunda. Zaten not olarak da klavyenin geçici olduğunu yazmışsın. Diğeri arızalanmış çünkü. Şimdi sistem özelliklerine geldiğimizde i7 10700K işlemci, RX 580 ekran kartı, 16 GB RAM, 120 GB SSD, 2 TB da hard diskim var. Monitör olarak da Asus'un 24 inç 165 Hz bir IPS monitörü var ve ikinci monitör olarak da Asus'un 60 Hz bir monitörü var. Gayet güzel yani. Yani ben sistemini genel anlamıyla beğendim. Mesela burada oyuncu koltuğu olarak da Rampage'in bir oyuncu koltuğunu kullanmışsın. Bir de şu arka kısımda bir tane PlayStation 4 gördüm. O da gayet güzel, yazmamışsın ama ben beğendim yani sistemini genel anlamıyla. Özellikle şu yukarıdaki ışıklandırma falan hoşuma gitti. Şimdi Resul'ün sistemi karşımızda arkadaşlar. Ben Resul'ü de arkadaş olarak gerçekten çok severim. Şimdi ekipmanlarına bir gelelim. Şimdi zaten şu dolabı görüyorsunuz. Full ekipman dolu. Öncelikle burayı bir inceleyelim. Bir tane JBL'in hoparlörü var. Burada kulak içi kulaklıklar var. İşte Xbox kolu. Bir tane Rampage Freeze, bir tane G Pro X Superlight. Burada bir tane custom klavye var. Şurada G305 mi? G305'in bir kutusu var. Bu da G502 galiba kutu olarak. Burada Logitech G733 kulaklık var. Burada bir tane yine custom tarzı bir klavye var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım yazmış mı? Yok, bunun ismini yazmamış. Sadece kullandığını yazmış. Burada Cooler Master MM710 var. Sonra Model D var. Logitech G305, bir tane G502 wireless bu. Bu da G502 Special Edition. Bu kadar G502 ne yapıyor Resul hiç anlamış değilim. Burada büyük ihtimal Model O wireless gibi duruyor siyah olarak. Şu iki mouse'la ne yapıyorum ben onu <laughs> anlamıyorum. Bunları aldın böyle ucuza. Ne olduğu belirsiz bunların. <laughs> Kullanmıyorsun, öyle boş duruyor. Ama genel anlamıyla güzel zaten. Hani güzel bir dolap yapmışsın. Aynı benim dolaba benziyor. Sonra burada laptop sistemi kullanıyor arkadaşlar Resul. Hani normal bir kasa değil.
O da Asus ROG Strix G15, AMD Ryzen 9 5900X var üzerinde. RAM'leri 16 GB RAM var. RTX 3060 ekran kartı var. 2 TB Samsung Evo SSD var. 1 TB da hard disk var. Zaten bildiğimiz kasalardan daha güçlü bir laptop yani bu. Gayet de güzel bu arada. Laptop sistemlerinde ben mantıklı buluyorum. Eğer sağa sola gidiyorsanız gerçekten çok işinizi görüyor. Çünkü kasa bildiğiniz masaya bağımlılık oluyor. Ondan sonra kendi ekipmanlarına gelelim. Yani dolaptakilerin haricinde kullandığı ekipmanlara bir gelelim. Burada klavye olarak Gamakay MK61 var. Onun Optical Yellow switch'li versiyonu. Looplamış onları. Üzerine de PBT Dot keycaps'leri takmış. Bir tane de coil cable'ı var burada. Sonra iki tane monitör var. Hatta üç tane diyebiliriz. Monitörlerden ilki yani bu Acer Nitro 23.8 inç 165 Hz 1 ms IPS bir monitör. İkinci monitörde Asus'un 60 Hz TN panelli bir monitörü var. Bunun ismini yazmamış ama bu da tablet gibi falan duruyor ama gayet şık olmuş, güzel olmuş. Sonra burada mouse olarak Logitech G Pro X Superlight kullanıyor. Tiger Ice takmış Skatez olarak. Sonra burada mousepad olarak arkadaşlar Endgame MPC 450 var. Onun altında da Porge var. Renk uyumu falan gerçekten çok güzel olmuş. Kulaklık olarak Logitech G733 kullanıyor demiştik zaten. Burada bir tane mikrofon var. Behringer'in bir mikrofonu. Kamera olarak Logitech C922 Pro varmış. Koltuk olarak da XVega Andromeda diye bir koltuk var. Gerçekten rahat ve şık duruyor. Yani ben Resul'ün sistemini gerçekten beğeniyorum bu arada. Hani ekipman tercihlerinden tut hani renk uyumuna kadar gerçekten çok şık. Vallahi çok beğendim Resul. Şimdi Mert'in sistemi karşımızda arkadaşlar. Mert'in böyle ortamı böyle sakin bir ortama benziyor. Şimdi ekipmanlarına bir bakalım. Klavye olarak SK61 var. Mouse olarak Glorious Modelo. Mousepad olarak Glorious X-Large var. Kulaklık olarak G733 kullanmış. Aydınlatma olarak da Philips Hue kullanıyor. Ekran olarak arkadaşlar, yani monitör olarak AOC'un 144 Hz bir monitörü var. Diğer monitörü de Philips'in 60 Hz bir monitörüymüş. Şimdi bilgisayar özelliklerine geldiğimizde işlemci olarak Ryzen 5 2600X, ekran kartı olarak RX 5700 diyorum. RX 570 ROG Strix var. Anakart olarak B450, yine RAM olarak 16 GB Corsair'in RAM'leri var. Depolama olarak da 500 GB M.2 SSD ve 1 GB da normal SSD'si varmış. Kasa olarak da Corsair'in bir kasası var. Gayet güzel yani bu arada sistem özelliklerin falan da. Hani ekipman tercihlerinde bence gayet yeterli. Sade yani. O yüzden hani pek böyle şunu al bunu al diyecek halim yok. Gayet güzel yani sistemin. Şimdi Hakan'ın sistemine geldiğimizde arkadaşlar öncelikle ekipmanlarına bir bakalım. Burada bir tane LK67 görüyorum. Akko Radiant Red switch'ler takmış ve üzerine de AliExpress'ten aldığı PBT XTA profil keycaps'leri koymuş. Gayet güzel olmuş bu arada. Çok şık olmuş. Buna bir de böyle custom coil kablo falan gerçekten çok yakışır. Sonra mouse olarak Xtrfy M42 var. Onun altına bir tane Omen 100 mousepad var. Medium boyda büyük ihtimal. Onun altında da Xrades'in bir tane mousepad'i var. Bu arada Xrades kullanman daha iyi olur ya. Hem boyut açısından falan.
Ondan sonra sistem özelliklerine geldiğimizde arkadaşlar, işlemci olarak i5 11400F, ekran kartı da RX 5000 pardon 6600 XT var. 16 GB RAM var. 500 GB da M.2 SSD varmış. Monitör olarak da Asus'un 165 Hz IPS bir monitörü var. Gayet güzel bu arada, bu Asus'un monitörü güzel. Sonra monitör kolu olarak da Northbio'nun monitör kolunu kullanmış. Yani bayağı alan açılmış bu arada. Şu monitör kolları çok iyi oluyor. Onun haricinde de başka bir şey yok hani bahsedebileceğimiz. Gayet güzel yani sistemin. Klavyen güzel, mouse'un falan güzel. Ha, mousepad olarak <laughs> sadece Omen yerine bence X-Red kullan, çok daha iyi olur hem sana boyut açısından. Ekipmanın falan iyi, sistemin iyi. Gayet güzel yani.